Silemedim alnımın yazısını.
Başlattın mı? Dur dur bir bakayım.
Anne özümle konuş sen, tamam mı? Özüm sana baksın. Özüm bana baksın ya da.
Ağzına s**eyim, sen de kızıl saç nereden geldi? Bu ne?
Mal mısın kızım, kızıl saç ne alaka?
Yes.
Kızım o kızıl mı? Senin saçındır, kimin olacak?
Lan!
Daha yeni giydim bunu mal.
Aşkım kızıl. Kızıl saç.
Nerede be?
Aa burada.
Bir de çok kısa aşkım bu yani, sen nasıl bunu... Alnın yazısı mı dedim ben? <laughs>
Yoksa sen buluştun.
Ay. Allah'ım ya.
Harbi misin şu an?
Ve benden bir gün önce o çağırdı.
Özüm!
Sen
Uf, çok iyi oldu.
neden?
Ama bir dur artık ya.
Ya sen gülüyorsun gerizekalı ben.
Aşkım şu bir dur. Bir dur. Bir dur. Sonra sana çiğ köfte ısmarlayayım.
Şimdi kumar atalım.
Çiğ köfte yemeyelim mi?
Atalım. Ay.
Bunlar iki gerizekalı gerçekten ya.